Arkadaşlar hepinize selamlar, ben Ali. Bugünkü videomuzda sizlerin karşısına bugün takipfan.net'teyiz. Şöyle abi buraya hesabınıza giriş yapıyorsunuz abi. Ben şöyle yeni bir hesap oluşturdum sizlere göstermek amacıyla. Arkadaşlar siteye girdiğimizde şöyle bizi bir ekran karşılayacak, göstereceğim hemen. Böyle arkadaşlar güvenliksiz giriş falan tespit edebilir. Mailinize kod gönderiyorsunuz, hesaba giriyorsunuz. Bunu arkadaşlar yeni hesaplar açıp yapın, tamam mı? Çünkü bu hesaplara bir şeyler olabiliyor. Yeni hesaptan ana hesabınıza gönderim yapabiliyorsunuz, haberiniz olsun. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi girdiğimizde 70 beğeni, 315 takipçi kredimiz, 35 yorum beğenimiz falan derken bu neydi? Unuttuk arkadaşlar sitede. Bakalım. Bu da arkadaşlar story paylaşımı falan filan ama story paylaşımı yok zaten. Burada gördüğünüz gibi istediğiniz gönderiye gönderebiliyorsunuz arkadaşlar. Ya da istediğiniz takipçiye yollayabiliyorsunuz. Yani şunu demek istiyorum. Kendi hesabınızı yollayabiliyorsunuz. Hatta ben size şöyle göstereyim de abi. Ben kendime yollayamam çünkü benim hesap gizli arkadaşlar artık. Bakın burada çıkmıyor. Private accounts olmuyor diyor. Ondan dolayı ben bu hesabı yollayacağım abi. Göstermek amacıyla. Bakın hesabımı şöyle bir şey yaptım. Fırat Sönmez diye bir şey yaptık. Takipçilerin geldiğini göstermek için. Şöyle abi ben denemek amaçlı bakalım. 50 tane göndermeye çalışacağım. Telegram'dan takip edip 1000 kredi falan kazanabiliyor musunuz arkadaşlar? Böylelikle krediler de kazanabilirsiniz. Ayrıyetten de uğraşmak istemiyorum derseniz burada paketler var. Ucuz gerçekten. 1000 Instagram takipçi 35 lira. Ne bileyim 2500 Instagram takipçi 70 lira gibi bir sürü paket var arkadaşlar. Haberiniz olsun. 4 tane geldi diyor. Bakalım mesela. Daha gelmemiş. Yo bir dakika lan. Oğlum burada gözüküyor. Buga mı girdi? Gelir arkadaşlar. Birazdan gelir. Şu an böyle gözüküyor da geç düşüyor tabii ki sisteme. Bir tane geldi arkadaşlar şu an. Abi şöyle bir tane geldi. Bakalım. Bakın hatta göstereyim. Şöyle garip bir hesap geldi. Ha bu bedava olduğu için daha iyi. İsterseniz böyle bedava kasabilirsiniz. Şimdi illa gelir, yavaş geliyor arkadaşlar. Burada böyle gözükse de. Hatta şöyle ben 200 diyeyim, başlat diyeyim de. Ya uzun sürüyor arkadaşlar. Şu an göstermek çok. Zaten mantığını ben size anlattım. Siz çok da uzatmanın bir anlamı yok. Siz buradan güvenilir bir şekilde takipçilerinizi kasabilirsiniz dediğim gibi. Ama isterseniz biraz daha bekleyelim. Hadi bir tane daha gelsin en azından. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar bir tane daha geldi. Hatta göstereyim. Hani dediğim gibi arkadaşlar bu sayede takipçilerinizi kasabilirsiniz. Neyse arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar olsun. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.